Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok güzel bir silah. Bakalım. Adını söyleyeyim. Typical War Group 2 arkadaşlar. Yeni oyun diyelim. Evet, alan seçebilirsiniz burada. Ben buraya seçeceğim. Başla diyorsunuz. Ve hangi adam olmak istiyorsunuz? İlk baş bu mu? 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 Ben jandarma özel harekatı olacağım. Bunlar da gerizekalı dıt bir teröristler arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama ben jandarma özel harekatı olacağım tabii ki de. Hemen ok diyelim. Silahımız böyle çok şekil seçtik. Bu süreli arkadaşlar. 3 kere oynayacağım sizin için. Çatışacağım. Bakalım. Evet, birisini öldürdüm. Öbürküsünde ekip arkadaşlarım öldürdü. Efsane bir silah. Evet, şöyle ağır çekim yapabilirim. Efsane, bakın çok şekil oluyor. Ama 3'ten sonra kızdan izledim. Evet, öldü. Onda da şöyle bir silah var ama ben bunu alacağım. Bu daha şekil. Evet, şöyle silahımızı bir bakalım. Şekil miyiz değil miyiz? Şöyle mekanlara girelim. Bu da GTA gibi bir oyun. Evet. O bizim asker. Evet. Şöyle yan yan çıkalım. Şöyle bir bakalım. Terörist var mı? Yanlışlıkla ateş ettim. Aslında kimse yok. Evet, biz jandarma özel harekatı. Jandarma özel harekat. Bakın orada bir şerefsiz var. Ve onu da öldürdük. Evet, birisi bizim askerimizi öldürmüş. O hala tetikte. Demek ki burada birisi var. Neden tetikte acaba? Bakın şunda şöyle bir silah var. Ama bu daha güzel. Şunda da şöyle göstereyim diyecektim. Ha, onda da böyle ama ben bunu kullanacağım. Evet. İkinciyi oynuyorum. Ve bundan sonraki son. Ama ben en çok savaş olan yere gidiyorum. Hızlıca gidiyorum. Kesin orada çatışma çıkacak ve çatışma çıktı. Birisi ölmemeye çalışıyorum.
Bir şans yoktu. Burada o AK-47 var. AK-47 aldım arkadaşlar. Efsane bir AK ama orada daha şey vardı galiba, modifiyelisi. Yok aynı. Evet aynı. Bakın o altın AK-47 var. Valla altın AK. Efendim. Kim? Aa çok güzel. Aa küçücük. Evet çok güzel. Evet arkadaşlar, bundan sonra son oyun. Bu son savaş. Ve annem hemen küçük yastık yapmış. Onu söyledim. Evet kesin burada savaş çıkacak. Hatta bakın tam şurada çıkacak. İşaretini gösterdim. Bakın. Of arkadaşlar efsane bir AK var. Üf. Arkadaşlar efsane AK-47 mükemmel. Gerçekten efsanevi yani. Atışı da mükemmel. Bayağı iyi. Şurada birisi olabilir diye direkt tetiği aldım. Ama kimse yok gibi görünüyor. Ama olabilir de. Arkadaşlar bana göre bakın. Bana göre şurası nişan alma. Ona göre burası hani polisler nişan alır ya. Poligon derler. Bana göre burası o gibi. Bence mükemmeldi. Bir bakalım nereye, nasıl vurmuşum. Bence mükemmel vurmuşum. Şuradan inelim. Burada aha. Burada bir gerizekalı ölmüş polis. Bir polis özel harekattan ölmüş. Bir kötü ölmüş. Bir de bizim şu ölmüş. Evet. Bir de bu adam ölmüş. Evet hadi sizin için bir tur daha yapacağım. Evet en çok savaş olan yere gideceğim. Arkadaşlar hiç ölmedim. Ve inşallah da ölmeyeceğim. Bakın çatışma bayağı kötü. Oha. Headshot yaptı. Evet iki kişiyi de ben öldürdüm. Bakın şöyle güzel bir silah daha var ama bana göre AK daha güzel. Oo, bakın ne var arkadaşlar burada. Burada da modifiyeli aynı var ama ben bunu alacağım. Evet AK bu. Bayağı güzel. Gerçekten çok güzel.
Bakın arkadaşlar, bunda da bu var. Çok güzel. Arkadaşlar ve son bir tur daha oynayacağım. Gerçekten çünkü bu silah bayağı iyi. Bir silah ondan. Ve çatışmaya girelim. Bayağı iyi. Ağır çekimi yapacağım. Efsane. Bayağı iyi arkadaşlar. Bence çok mükemmeldi. Şuralarda olabiliyor. Buraya gideceğim. Ben hala jandarma özel harekatım. 10.000 liram var. Saniye de var. Burada bir saat ve burada evet, iki kişiyi headshotladım. Evet arkadaşlar, bir kişi ya da son turu oynayacağım. Ondan sonra bitireceğim. Ve size şunları da öldüreyim. Evet, kazandık arkadaşlar. Ben ana menüye gireyim. Bir şey daha göstermek istiyorum size. Hemen şurada gösterebilirim. Şu reklam da hemen bitse bari. Hemen geçsin. Arkadaşlar hemen başlayayım ben. Tamam, şunu gene seçelim, ne olur ne olmaz. Bakın arkadaşlar, şimdi ben bomba alacağım. Bir tane bomba alacağım. Ve aldım galiba. Durun, bekleyin. Bir de alacağım. Tamam. Bu şekilde bombayı atacağım arkadaşlar. Nasıl patladığını görün diye. Şuraya atayım. Böyle patlıyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların da daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like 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 atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve buradan herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Hepinize görüşmek dileğiyle.